Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere gruplandırılmış serilerde medyan nasıl hesaplanır bunları göstermeye çalışacağız. E, gruplandırılmış serilerde medyanın bulunması için dikkat edeceğimiz nokta den az kümülatif frekans değerlerinin bulunması gerekir. Bu den az kümülatif frekans değerlerinin içerisinde biz e, medyan sınıfını bulacağız. Medyan sınıfının içerisinde de medyanı ne yapacağız arkadaşlar? Elde edeceğiz. E, formülümüzü ekranda görüyorsunuz. Bu formül üzerinde e, çok durmadan direkt soruya geçelim. Soruyla birlikte formül, formülde anlatmaya çalışalım. Şöyle tam formülümüz ekranda kalsın. Ee, örnek soru: aşağıdaki gruplandırılmış serinin medyanı kaçtır? Bu soruyu kitabımızın altıncı ünitesinin deki deneme sorularının altıncısı olarak e, yer, e, yer alan soruyu örnek olarak çözelim. Şimdi öncelikle arkadaşlar yapacağımız husus e, fre, e, grup, e, gruplarımıza baktığımızda gruplarımız sürekli mi değil? Öncelikle buna bakacağız. Sürekli ve kesikli. Baktığımızda e, birinci sınıfın üst değeri ile ikinci sınıfın alt değeri arasında benzerlik olmadığını görüyoruz. Dolayısıyla grubumuz kesikli bir grubu ifade ediyor. Dolayısıyla bu kesikli grubu sürekli hale getirebilmek içinse yapmamız gereken arkadaşlar ikinci sınıfın alt değeri eksi birinci sınıf üst değeri bölü iki, o da eşittir bir bölü iki, o da eşittir sıfır virgül beş. Bulmuş olduğumuz bu, bu sıfır virgül beş değerini e, alt sınır değerlerinden çıkartacağız. Üst sınır değerlerini ekleyeceğiz. Gelin e, grup ve frekansları tekrardan yazalım arkadaşlar. Gruplar, frekans ve burada dikkat edeceğimiz nokta e, gruplandırılmış seride e, medyan hesaplarken den az kümülatif frekansı da bilmemiz gerektiği arkadaşlar. Bakınız bunu tabloda vermemiş ama bunu ne yapıyor? Bizden istiyor. Dolayısıyla bunu da e, bulmak zorundayız. Şimdi sıfır virgül beşi sınıfların alt değerlerinden çıkartıp üst değerlerine ekleyeceğiz. iki buçuk eksi eksi demeyelim de tire beş buçuk beş buçuk tire sekiz buçuk, sekiz buçuk tire on bir buçuk, on bir buçuk tire on dört buçuk. Bu değerleri bulduk. Frekansları da yazalım. beş, yedi, üç ve dört. Dolayısıyla biz bu gruplandırılmış seriyi sürekli hale getirmiş olduk. Kümülatif frekans değerlerini de bulmak için arkadaşlar birinci frekans değerimiz beş olduğu gibi yazıyoruz. İkinciye bir ve ikinci frekans değerlerinin toplamı on iki. Üçüncüye bir, iki, üçüncü frekans değerlerinin toplamı on beş. Dördüncüye de hepsinin toplamı olan on dokuz değerini yazdık. Ve den az kümülatif frekans değeri içerisinde e, medyan sınıf aralığını bulmak zorun durumundayız. Medyan sınıf aralığını bulabilmemiz içinse arkadaşlar n bölü iki. N ise bizim toplam frekans değerimizi verecektir. beş, yedi, on üç, on dört topladığımızda on dokuz yapıyor. Demek ki on dokuzdan ikiyi çıkardığımızda arkadaşlar kaç buluyoruz? dokuz buçuk buluyoruz. Diyorum ki bu dokuz buçuk değerini içerisinde barındıran e, kümülatif frekans değeri ilk olarak barındıran hangisidir arkadaşlar? dokuz buçuk değerini on iki. Demek ki şu aralık bizim için, bu on iki aralığı bizim için arkadaşlar medyan sınıfını ne yapacak? Oluşturacak. Burası bizim için medyan sınıfı. Dolayısıyla biz e, medyan sınıfının içerisinde neyi aramak durumundayız arkadaşlar? Medyanı aramak durumundayız. Demek ki bizim sonuçta bulacağımız sayısal değer beş buçuk ila sekiz buçuk aralığında bir bölgeye ne yapacak? Denk gelmiş olacak. Ee, bu arada hemen farklı bir kalem kullanarak e, kalemimiz, kalemimizin rengi de ne olsun? Hadi şu orange olsun. Bakınız n'i bulduk arkadaşlar. Kalemi arıyoruz. Evet, n'i bulduk. N'i on dokuz. Bakınız burada C. Medyan sınıfının sınıf büyüklüğü demiş. Sınıf büyüklüğümüz nedir? Alt sınır ile üst sınır arasındaki farktır. Bu da üç. C'ye üç yazıyoruz. E, medyan sınıfının frekansı. Bakınız burası bizim medyan sınıfı aralığımızı oluşturuyordu. Frekansımız neymiş? Medyan sınıfının frekansı yedi.
Buraya F M diyoruz. Medyan sınıfından bir önceki sınıfın e, kümülatif frekansı ise beş. Demek ki şu beş de bizim için toplam F M eksi biri ne yapacak arkadaşlar? Oluşturacak. Ee, hemen yukarı çıkalım. N'i bulmuştuk. L bir medyan sınıfının alt sınırı. Bakınız burası medyan sınıfıydı. Alt sınırımız beş buçuk. Dolayısıyla bu beş buçuk da bizim için L bir değerini ifade edecek. Şimdi e, bu bulmuş olduğumuz değerleri soru üzerinde, e, formül üzerinde yapmaya çalışalım. Yine mavi kalem, mavi renk olsun. Medyan eşittir L bir artı M bölü iki eksi toplam F M eksi bir bölü F M çarpı C. Hatta şunu şöyle yazarsak daha sağlıklı olur. Eksi bir. Ve buradan e, bulduğumuz olduğumuz değerleri yazacak olursak L bir yerine beş buçuk yazacağız arkadaşlar. beş buçuk artı M bölü iki, bak on dokuz bölü iki yazacağız. on dokuz bölü iki eksi e, medyan e, sınıfının frekans değeri yediden bir önceki değer beş, beşi yazacağız. Alt tarafa frekans değerimiz olan yediyi yazacağız. Çarpı C'yi de kaç bulmuştuk? üç bulmuştuk. Bu değeri yazacağız. Evet. beş buçuk artı on dokuz bölü iki kaç yapar arkadaşlar? dokuz buçuk eksi beş bölü yedi çarpı üç. Şuradan devam edecek olursak beş buçuk artı dokuz buçuktan beşi çıkartırsak dört buçuk kalır. Bölü yedi çarpı üç. Devam edelim. Adım adım gidelim. Acele etmeyelim. beş buçuk artı üç ile dört buçuk çarparsak on üç buçuk yapıyor arkadaşlar. on üç buçuk bölü yedi ve buradan beş buçuk artı on üç buçuk yediye bölecek olursak biz bu değeri bir virgül doksan iki seksen beş olarak buluyoruz. Ee, Buradaki sekiz değeri beşten büyük olduğu için bir yuvarlama yapacağız. beş nokta beş artı bir nokta doksan üç olarak alacağız. beş nokta beş ile bir nokta doksan üçü topladığımızda arkadaşlar e, bu serinin medyan değerini yedi virgül kırk üç olarak hesaplamış olacağız. Bakınız yedi virgül kırk üçe baktığımızda medyan sınıf aralığında olduğunu ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Umarım e, gruplandırılmış serilerde medyan, medyan nasıl hesaplanır bunu e, anlatmaya çalıştık. Umarım da anlaşılmıştır. Hepinize bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.